Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle Kanal D ekranlarında yayınlanan ve kısa sürede büyük yankı uyandıran Eşref Rüya dizisini daha derinlemesine analiz edeceğiz. Eşref Rüya, sadece bir aşk ya da dram dizisi değil. Bu dizi, vicdanla hırsın, aşk ile kaderin, geçmişle geleceğin çatıştığı çok katmanlı bir hikayeye sahip. Baş karakterimiz Eşref, hayattaki en büyük sınavlarını kalbiyle ve inancıyla verirken, çevresindeki insanlar ona ya ayna ya da engel olur. Bu yönüyle karakter gelişimi oldukça güçlü yazılmış. Dizide her karakterin bir yarası var. Bu yaralar kimi zaman onları birbirine yakınlaştırıyor, kimi zaman ise uzaklaştırıyor. En çok da Rüya karakteriyle hissediyoruz bunu. Onun her sahnesi bir şey söylemeden bile izleyicide bir his bırakıyor. İsminin Rüya olması bile dizinin alt metnine bir gönderme gibi: gerçek mi, hayal mi, geçmiş mi, umut mu? Kadir karakteri ise tam bir dönüşüm hikayesi. Güç arzusuyla çıktığı yolda, izleyicinin bazen nefretle, bazen de acıyarak izlediği bir insan haline geliyor. Bu da senaryonun ne kadar dengeli kurulduğunu gösteriyor. Görsel atmosfer, özellikle yetimhane sahnelerinde, izleyiciye içsel bir sorgulama yaşatıyor. Arka plandaki müzikler, sessizlik anları ve mimikler, sözlerden çok daha güçlü duygular taşıyor. Eşref Rüya bize sadece "ne olacak" sorusunu sordurmuyor. Aynı zamanda "ben olsam ne yapardım, iyilik mi kazanmalı yoksa gerçekçilik mi" gibi derin sorular da bırakıyor. Kısacası, Eşref Rüya, sadece izlenen değil, hissedilen bir dizi. Yeni bölümlerde bu duygunun daha da derinleşeceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Eşref'in yolculuğu nereye evrilecek? Yorumlarda buluşalım. Eğer analiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.